İstanbulMedyaTv ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Öğrenci Soru Öğretmen Yorum programıyla sizlerle birlikteyiz. Program konuğum Rumeysa KAYABAŞLI. Rumeysa Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum Furkan.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çok sağ olun. Şeref verdiniz bize. Kısaca bir kendimizi tanıtalım hocam böyle.
Memnun oldum. Tabii.
Öğrencilerimiz de sizleri tanısın.
Tamam.
Branşınızı öğrensin. Bilgilerinizi sonra devamında bize aktarırsınız zaten. Buyurun sizdeyim.
Peki. 1 Ocak 1990 Sakarya doğumluyum. Sakarya Üniversitesi Sosyoloji Bölümü mezunuyum. Şu an için rehber öğretmenlik ve eğitim koçluğu yapmış oluyorum. İstanbul'da ikamet ediyorum. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. Ama kısa kısa hemen sorulara geçeyim o zaman.
Rica ederim. Tamam.
Hocam süre tutarak mı ders çalışmak yoksa soru sayısı tutarak mı ders çalışmak daha yararlı öğrencilerimizde? Bunu gözlemleyebildiğinizi düşünüyorum.
Hı hı.
Deneyimlerinizin olduğunu da biliyorum bu konu hakkında.
Hı hı.
Buyurun siz devam edin.
Tamam. Şimdi süre mi, soru sayısı mı? Bunlar hep böyle sorulan noktalar. Hocam işte şu kadar soru sayısı olsun diyoruz öğrencilere. Öğrenciler diyorlar ki hocam önemli olan işte öyle demeyin, işte soru sayımız az olsa da sıkıntı olmaz filan. Çok sabote edilmeye açık bir konu bu.
Evet.
Şöyle ki bir öğrenci, mezun öğrenci için konuşayım mesela alt başlık olarak. Çok fazla zamanı var, okulu yok ve maksimum derecede dershaneye geliyor, evde vakti var, herhangi bir ekstra bir kursa vesaire gitmiyorsa 7 gün onun. Öyle olduğu zaman diliminde şimdi çalışma saatleri az olması mümkün değil. Yani tamamen tek işi olmuş olacak. Kurslar 1-2'de saat bittiğini varsayalım, akşam 11'de yattığını varsayalım. Devasa bir zaman durumu söz konusu. Tabii ki hedeflerine göre öğrencilerin çalışma stilleri, çalışma saatleri elbette fark edecek ama burada plan programı yaparken ilk olarak günde ben işte 3 branş her zaman ideal bulmuşumdur. Öğrenci 4 de çalışabiliyor. İşte dediğim gibi öğrenci bunun nazarında değiştiği için genel konuşmaya çalışacağım ama bu bir tık beni zorluyor tabii ki. Her gün fix bir şekilde öncelikle Türkçe çalışılmak zorunda. Türkçe çalışılacak. Paragraf zaten olmazsa olmaz, her gün çözülecek. Matematik soru sayımız çok fazla her gün olacak. Yanına eşit ağırlıksa, sayısalsa ona göre döngüde bir şekilde branşları yerleştirmiş olacak. 3 branşta da şimdi 40 sorularla 50 sorularla bazen konu oturmuyor. Öğrenci konu eksiği varsa konu çalışıyor. Çok yoruluyor. Akabinde soru sayısı belki 40'larda çıkabiliyor. O bu kadar program içeriğine göre değişen bir nokta ki o yüzden bazı öğrenci saatle çalışıyor, saat tutarak çalışıyor programda. Bazısı soru bazlı test hedefli çalışabiliyor. Öğrenciye göre çok değişen bir şey. O yüzden ben öğrencilerin bu noktada kendilerini biraz hangisinden verim alıyorum diye ikisini de denemelerini istiyorum. Yani test olarak verdiğinde de bazı öğrenci motive oluyor. Bugün işte 20 testlik bir 200 soruluk bir programda bir bilgim var diye düşün. 10 tane test çözecek. 20 sorudan 200 soru. 10 testi bitirdim diye rahatlayabiliyor. Bir tanesi saat <clears throat> saat veriyor. 50, bir saat veriyor kendine. 40 dakika çalışıyor. 20 dakika aralık verebiliyor. Süre olarak yönetebiliyor. Bu da değişebiliyor. O yüzden değişiyor. Yani onun net bir cevabı yok. Öğrenciye göre değişebilen bir nokta ama bir minimal bir düzen var. Onun da altına düşmemeliler. Yani günde öğrenci, bir YKS öğrencisi de 150 çözmemeli yani. Hani 2,5 saat, 3 saat konusuna göre elbette değişiyor.
Evet.
Çok büyük bir matematik konusu çalışır, fonksiyon konusunu çalışıyordur. Çok yorulur.
80 soru matematikten çözer ama hani 180'e bedeldir. Yani o kadar efor vermiştir. Orada dengeler değişebiliyor. Konu bazına göre çok değişebilen bir nokta. Ama yine de öğrencinin zaten vicdanları bu noktada az yaptın, çok yaptın diye sorguluyor. O yüzden söylüyor. Kendi iç seslerini dinlesinler diye düşünüyorum.
Ya dengeli olması gerekiyor diyorsunuz. Yani yararını alabilmemiz için, öğrencilerin bu konuda yararını alabilmesi için dengeli olması gerekiyor. Ben de katılıyorum bu konuda.
Kesinlikle. Hı hı.
Bir sorum daha olacak hocam size.
Peki.
İdeal ders çalışma programı sizce nasıl oluşturulmalıdır? Yani nasıl yapılmalıdır?
Öğrenci ilk olarak masanın başına oturacak ve diyecek ki ben nasıl çalışıyorum? Test kitaplarını alacak. İlk olarak hangi kitaplar olduğunu yazacak ve masanın çevresel faktör olarak onu da vurgulamak istiyorum. Çalıştıkları alanda kitaplarını yığmayacaklar. Hani bizim şöyle bir geleneğimiz var ya, bütün kitaplar alınır ve yığılır. İşte dolapların hepsinde vardır. Orada hepsi üstüne geldiği için öğrencinin hani hepsini çözmem lazım, hangi birini nereden başlayayım diye soğuma durumları da oluyor. İlk önce orayı bir sıfırlayacaklar. Bir masaların üzeri fresh olacak gerçekten. Sonrasında belirli kaynaklar belirleyecekler. Bazen yakınları üniversite sınavına girmiş oluyor, oradan kalanlar oluyor. Nasıl olsa çok çözeceğim diye ebeveynler atmayabiliyorlar falan, çok yığılıyor. O da öğrencinin kafa karışıklığını oluşturuyor. Bir dershaneye herhangi bir yere gidiyorlarsa bir ana kaynak dediğimiz kaynak var. Konu anlatımı ve soru bankalarının olduğu kaynak. Bir yayın, X yayın diyelim. O yayını ilk önce koymuş olacak bir. Oradan devam edecek. Yani öğrenci kaynaklarını bilecek, yazacak. Neler bitirmesi gerektiğini yazacak. Kaynaklarını yazdı. Sonra günlük az önce de söylediğim gibi test odaklı mı, soru odaklı mı kendine bir çalışma planlarında hangisinin verimli olduğunu düşünerek hareket edecek. Dediğim gibi ben günde 3 branş olmasını söylüyorum. Kesinlikle Türkçe, paragraf, matematik, problem çok fazla soru sayısı olduğu için mantık muhakemeyi de her gün çözülünce hafızayı daha verimli hale getirdiği için, yani unutulmadığı için, onun çünkü paslanmaması lazım. Her gün çözmeleri fix olan branşlardan iki tanesi bunlar. Matematik ve Türkçe özellikle paragraf ve problem şeklinde elbette farklı konularda var. Yanına sayısal öğrencisi ise fizik, kimya, biyolojiden. Ben şöyle yapıyorum programlarımda. 7 gün var. Öğrencinin fiziği çok daha eksik. 3 gün fiziğe verebilir. 2 gün kimya, 2 gün biyoloji şeklinde verebilir. Ama hani genelde çakışsın istemiyorum. Yani bir fizikle biyoloji aynı gün çalışmak yorabiliyor öğrenciyi.
Hı hı.
Bazı öğrenci de yapabiliyor. Çok değişiyor.
Evet. Evet.
Fizikle biyolojiyi aynı günde yapabilir. Konuları ikisine de hakimdir. Hocam ikisinden de test çözebilirim. Tamam, ikisini aynı güne verelim o zaman. Ya da hocam ikisinde de çok konu eksiklerim var. Aynı gün çok yoracaktır. O zaman ayrı ayrı verelim.
Evet.
En eksik konuna göre 7 günü 3-2-2 bölmek şartıyla verebiliriz gibi. Çok seyir değişiyor. Bazen öğrenci yoğun bir konuya çalışacak, 2 branşa düşürüyoruz ama diğer 2 gün daha yoğun ikişer branş verebiliyor. Belki böyle anlatımı biraz karışık gibi düşünebilirler ama günde 3 branş hem onların daha verimli olmasını sağlayacak, hem 2 gibi az olmayacak, hem 4 kadar fazla bir branş olmayacak. Dengeli bir şekilde vermiş olacaklar. Ama elbette 200 sorular, 250 sorular, 300 soru çözen öğrenci var. Konu eksiklerine göre çok değişiyor dediğim gibi. Burada spesifik bir şey söylemek istemiyorum. Ama İnsan kendini neye alıştırırsa o onun gerçekliği oluyor ya. Sen hep 150 çözmeye alış. Bünyen daha fazlasını istemiyor yani. Çünkü hep o alışkanlıklar öyle bir şey hayatımızda. O yüzden limitleri zorlamak lazım bu süreçte. Bu sürecin bir daha geri gelmeyeceğini düşünerek bunu kaygılanmaları anlamında söylediğim bir nokta değil. Sadece mezun bir öğrenci. Düşünsene yalnızca üniversite sınavına hazırlanıyor hayatında. İstediği bir meslek var. Elbette onun eforunu verecek. Günde 6-7 saatini elbette devirecek. Arda arda böyle kendini sıkarak değil. Haftada bir gün kendine ayırır. Hocam hiç mi dizi izlemeyeceğiz, film mi izlemeyeceğiz?
Tabii.
Hayır. Bir gün kendine ayır, bir gün arkadaşlarına kahve içmeye git ama sorumluluklarını yaparak git. Eğer sen hani orada yapman gereken görevleri yapmayıp, bir planına programına uymayıp sonrasında hani daha keyfe gider noktada davranıyorsan hedefin noktasında bu seni desteklemeyecek. Bunu biliyoruz. O yüzden onlardan arınabilmek de olay. Başka bir programda bunu da çok konuşmak isterim aslında. Nasıl yani zevklerimizden biraz uzakta kalmak adına neler yapabiliriz gibi. Öğrencilerle mesela programı yapıyorum. Sonradan öğrenci geliyor, hocam işte yapamadım gibi bazı günler çarpılı falan. O kadar canım sıkılıyor ki yani hani 3 gün boşa gitmiş, 3 gün, 3 kocaman gün.
Evet.
Korkunç bir şey. Vicdansız diyor. Öğrenci mutsuz. Ben mutsuz, karşılıklı mutsuzuz. O yüzden akıllıca davranmak zorundalar.
Evet, evet.
Kendilerini çok bunaltan bir program değil, çok rahatlatan bir program değil. Hayatta her şey denge. Hani yin yang dengesi derler ya, inanıyorum. Her şey evrende denge olduğu için çalışma planlarını da üçer branştan yerleştirsinler. Eksik konularını yapsınlar, yerleştirsinler. Hocalarından destek alsınlar, rehber öğretmenlerinden destek alsınlar. İstekli öğrenci, o yolda olan öğrenci her zaman bir yolunu bulup o verimi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Umarım hedefleri noktasında da kendilerini güdüleyici noktaları bulurlar diyorum.
Rumeysa Hocam çok teşekkür ederim. Çok bilgilendiriyorsunuz bizi öğrenciler olarak da.
Teşekkürler.
Ben az önce sormuş olduğum soruya bir şey eklemek istiyorum.
Hı hı.
Bu süre tutarak ders çalışmak mı, soru sayısı tutarak ders çalışmak mı daha yararlı sorusunda.
Tamam. Hı hı.
Bu kendimden yola çıktığım bir durum.
Hı hı.
Ben yeri geldiğinde soru kalıplarını da ezberliyordum bazen. Bu da yararlı bir durum olabiliyor.
Evet.
Siz de karşılaşıyorsunuzdur özel yani öğretmenlik hayatınızda, dershanelerde olsun, öğrencilerinizle kesinlikle böyle durumlarla karşı karşıya geliyorsunuzdur.
Çok güzel. Evet. Tabii.
Bunun yararını siz de hiç gördünüz mü? Yani ben bunu çok merak ediyorum sizin konuda.
Kesinlikle. Hani hep şey deriz ya, bazıları öğrenciler derler ki hocam çıkmış sorulara baktım. Artık o soruyu ezberledim yani. O soruları gördükçe yapıyorum.
Evet, evet.
Neden? Çünkü beyin onu aldı artık. Hatta biz deriz ki belirli soru kalıplarını kesin, yapıştırın. Hep aynı çıkan soru kalıpları var.
Tabii, tabii.
Diyelim işte matematik 1'de temel kavramlar konusu. Belirli bir soru kalıbı var. Onu kesin ve gözünüz onu görsün. Çünkü ÖSYM defalarca sormuş, her sene sormuş, yine soracak, denemelerde hep çıkıyor.
Evet, evet.
Bir de deneme noktasında mesela deneme tarama diye bir şey var ya mesela çok önemsediğim noktalardan biri. Deneme sınavından çıktıktan sonra bu soruyla alakalı yapmışsın, çözmüşsün, hep aynı kalıp yapamıyorum diye bırakıyorsun ama bir sonrakinde yine karşına çıkıyor, yine yapamıyorsun mesela. Hani soru kalıbı ezberleme dedin ya, o soru kalıbı hep çıkıyorsa artık sen ondan uzaklaşma yani. Sen ona bir şekilde alanına girmeye çalış. Kes, yapıştır. Biz defterler falan oluşturmalarını söylüyoruz mesela yani yapamadığın soru kalıplarını hep aynı kalıpsa kes, yapıştır.
Onu unutmayacaksın. Test kitabında çözdüklerin unutulabilir. Ama orada tek bir taneyi kesip yapıştırmak gerçekten çok etkili olmuş oluyor. Çünkü aklında o kalıyor. Aa, evet bu tarz bir soru vardı, hep bu tarz soru çıkıyor, yapabilirim gibi.
Hı.
Korkmamaları gerekiyor. Bir de ben şunu da öneriyorum. Mesela yeni nesil soru dediğimiz sorular var Furkan ve o yeni nesil sorularda hani metini anlayacaksın. Nasıl, onlardan hep öğrenciler kaçıyorlar genel anlamda.
Hı hı.
Kolay olduğunu söylemiyorum.
Evet, evet.
LGS'de de var, YKS'de de var. Hocam yeni nesil zaten yapamayız şeklindeki sorular. Aslında bir üstlerine gitseler, bir dakika verseler ona, deneme sınavında ya da dışında aslında ne kadar korkutulacak bir nokta olmayacağını da anlayacaklar yani. Ön yargılarını kıracaklar. Her şey ön yargı değil mi? Matematik ön yargısını seninle konuştuk.
Tabii ki, tabii ki.
Yeni nesil için de ön yargıyı kırmak o soruyla belki 15 dakika uğraşılır ama bir sonraki denemede en azından karalarlar, pas geçmezler yani. O bile bir etkili bir durum olmuş oluyor bence. O yüzden belirli soru kalıpları ÖSYM hep aynı tarz soruyor zaten belirli noktalarda. Yeni nesil var elbette ama senelerce aynı. Bak ben kaç 2008 üniversite girişliyim, düşün kaç sene oldu. Öğrencilerle konuşurken hatırlıyorum yani Mat 2'de limitler, türevler, integraller aynı şeyler, literatür aynı.
Evet, evet.
Elbette Mat 1'de, TYT'de, paragrafta yoğunluklar var. Ama konular evvelden beri literatür aynı olduğu için hani ön yargılı bakmamaları gerçekten önemli olmuş olacak. Orada insanın işte kendini yönetmesi çok önemli. Bu noktada da destek almalarını öneriyorum tabii ki.
Hocam bölüyorum. Gene kendi adıma bir sorum olacak yani.
Hı hı.
Bu kendim adıma diyorum ama öğrencilerin çoğunun başına gelen bir durum bu.
Hı hı.
Eminim geliyor. Benim de başıma geliyor. Ahmet'in de, Mehmet'in de, çoğu kişinin başına geliyordur.
Evet.
Benim şikayetçi olduğum bir konu da, ya şikayetçi değilim aslında. Bu konu şikayet üzerinden konuşulacak bir konu değil belki ama heyecan ve dikkat eksikliği.
Hı hı. Evet.
Az önce bahsetmiş olduğunuz gibi hani paragraf konuları olsun, Türkçe'de özellikle bu başımıza geliyor. Yani matematik, fen, kimya belki biraz daha bilgi üzerine, çalışılmışlık üzerine olan şeylerdir.
Hı hı.
Ama Türkçenin bir kısmı, en azından 40 sorunun 20'si karşımıza paragraf olarak geliyor sonuçta.
Tabii.
Bu 20 sorunun 10 yanlış demek çok büyük bir kayıptır.
Daha fazlası. Hı hı.
Bunun da ben bilgi eksikliği olduğunu pek fazla düşünmüyorum hocam. Belki yanlış düşünüyorum. Siz yani bir büyüğümsünüz, benden daha tecrübesiniz, daha deneyimlisiniz, anlatırsınız bize.
Hı hı.
Ben bu konuda düşüncelerinizi merak ediyorum. Yani öğrencilere dikkat konusunda, heyecan konusunda, hani olacak mı acaba?
Hı hı. Hı hı.
Hani bu sefer başarabilir miyim konusunda bir böyle söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Yavaş yavaş da süremizin sonuna geliyorum çünkü gidiyor süremiz.
<chuckles> Elbette var. Evet, elbette var.
Buyurun siz.
Şimdi şöyle, zaten stresten, yani bunun konu eksiği olan, konu eksiği olmayan öğrencinin farkı yok. Çok bilen öğrenci de maksimum stres yapabiliyor, hiç bilmeyen de yapabiliyor.
Evet.
Yani onun dengesi hani hep bilmediğimiz şeyde stres yaparız gibi bir algı var ya, asla değil. Önceki katıldığım programlardan da bahsetmiştim. Bir öğrencim var, derecelik öğrenci Furkan. İlk 4'te dershanede kaç, 200 küsur öğrenci vardı zannediyorum. İlk 4'te çok iyi yapacak. Tıp hedefi var, mezuna bırakmış bir öğrenci. Hocam dedi ben deneme sınavına girmek istemiyorum.
Stresten yani oradaki kaygı durumunu düşünebiliyor musun? Eksik konusu yok, aklıma gelmiyor gibi. Yani kendini o moda sokmuş ve stres insanı neler yaptırıyor onu vurgulamış oluyorum. Hayır dedim, sen dedim deneme sınavına ayrı bir sınıfta alacağım seni.
Tabii tabii.
Bu benim kullandığım bir taktik. Bu arada çok işe yarıyor. Ayrı bir sınıfta alacağım. Eğer kendine güvenirsen optiğini okutacağım. Güvenmiyorsan tekrar kritik yapacağız. Neleri yapamadık vesaire gibi. Ayrı bir sınıfta aldım öğrenciyi. Dinginleştirdim. Tabii ki o konuşmalar vesaire çok etkili oluyor yani. Öğrenciyi motive vermek, dinginleştirmek o kadar. O yüzden size iyi gelen insanlarla mutlaka konuşun diyorum öğrencilere. Bir arkadaş, bir öğretmen, bir koç, işte bir anne baba, akrabalardan biri.
Tabii tabii.
Yani bir insanın konuşması sizi otomatik etkiliyor. Sonrasında deneme sınavına girdi farklı bir sınıfta. Okutalım mı dedim. Okutun hocam dedi. İyi geçmiş. Okuttuk. Birinci oldu. Sonrasında birinci oldu o denemede yanlış hatırlamıyorsam. Bir 2-3 sene önceki mevzu bu. Sonra dershane birincisi olarak zaten yerleşmişti. Tıp okuyordu. Sağlık Bilimleri Üniversitesi tıpı kazanmıştı. Buradan da selam olsun Hatice'ye. Yani o stres durumu, yapamama kaygı durumları insanı çok aşağı çeken noktalar. Stres ne demek? Bizim hayatımızda da geçerli olan bir durum.
Tabii tabii.
Kortizol hormonunun pik yapması durumu bütün bedene sirayet ediyor. Hücreler bunu alıyor gerçekten. Bildiğini bile unutuyorsun yeri geliyor. Kendine güvenin gidiyor.
Aynen öyle hocam.
Çok sıkıntılı. O yüzden sınava başlamadan önce yani şu nefes egzersizi kadar önemli bir şey yok Furkan. Gerçekten öyle. Hani böyle klişe gibi gelir insanlara ama o kan basıncının dengelemesi, o bedenin kalp atışının stabil olması, şu an nefes terapistleri falan çok aktif.
Hı hı.
Yani her konuda alınıyor. Düşünebiliyor musun? Sınav için kesinlikle bence alınması gerekiyor. Kesinlikle bir ebeveynlere buradan da mesajım olmuş olsun. Bir nefes terapisine mutlaka götürmeliler diye düşünüyorum stresli olan öğrenciyi. O noktada diyelim başladı deneme sınavına. Türkçe'de 40 tane sorumuz var ya, bazen diyor ki hocam son 2 sayfa komple yanlış çıkıyor. O kadar dağılıyorum ki.
İşte.
Dediğin nokta mesela 20. 25. soruya kadar geldi. Son 2 sayfa dağ gibi geliyor öğrenciye, zaten aşılmıyor gibi hissediliyor. Orada çok iyi bir, bunu her öğrenci için söylemiyorum aman dikkat etsinler ama yapıp verimli olan çok öğrencim var. 20 sonrasında dağılacak ya, kendini tanıyor öğrenci. Yapabileceği bir alana geçiyor. Sosyale geçiyor. Daha pratik, tarih, din, coğrafya, felsefe var. Daha hızlı yapıyor. Orada da motivasyonu yükseliyor mu? Bir de zaten sözel alan, hani sayısal farklı bir alan geçiş gibi de düşünüyor.
Evet.
Geçti sosyale, geçtikten sonra tekrar Türkçe'ye geldi ve o motivasyonla onu yaptı ve tamamladı gibi. Yani müthiş bir teknik. Herkese genel söylemiyorum dediğim gibi ama deneme sınavları bunlar için var. Kendilerine uygun tarzı bulmaları gerekiyor.
Evet evet.
Eğer verimsizse, sonuç iyi değilse, baksınlar bu da uygulanmıyorsa farklı teknikle oluşturabilirler. Her branşı insanlar düzenli bir şekilde çözmüyorlar. Türkçe, matematik, sosyal fen diye gidiyor. Her öğrenci bu senkronda gitmiyor. Gitmesi de doğru değil zaten. O yüzden hani kendini tanımak, az üzerine deneme, yani kendini bir denesinler. Tarz olarak da denesinler. Neyden ne başlayacağım? Zaten zaman yönetimleri vesaire bunları da sonrasında konuşuruz. Bunlar da çok önemli. Hepsi bir parametre yani. O yüzden Öğrenci kendine iyi geleni buldukça stresi de azalacak. Kendine güveni de gelecek. Bu böyle bir şey. Teknik bulmakla ilgili diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederim sizlere. Öğrenciler için böyle içini rahatlatacak, ferahlatacak tarzda konuşuyorsunuz zaten.
<laughs> Teşekkürler.
İnşallah onlar da kendilerine çok güzel noktalarda böyle pay çıkartır ve kulaklarına yer eder.
İnşallah. İnşallah.
Sizlere çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İzninizle programı kapatıyorum.
Tabii ki.
Bugün Öğrenci Soru Öğretmen Yorum programı ile sizlerle birlikteydik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.